ne bir destan, ne de bir efsane. Ben Yeşil Kader Kılıcı, bu diyarların bildiği en keskin, en bilge ve en vefalı dostuyum. Benim hikayem ne bir krallık ne de bir fatihin saltanatı üzerine yazılmadı. Benim hikayem, Kaplan ve Ejderhanın, iki büyük savaşçının, kaderin ve onurun birbiriyle iç içe geçtiği o eşsiz serüvenine şahitlik etmemle başlar. Ben, namı diğer Yeşil Kader, ustam Li Mubai'nin sadık refakatçisiyim. Onlarca yıldır onun elinde adaletin ve barışın tesisi için kullanıldım. Li Mubai'nin bir zamanlar benimle beraber nice düşmanla çarpışan ve artık ruhunu arındırmak isteyen bir savaşçı olduğunu unutmayın. Onun geçmişin yüklerinden kurtulma arzusu beni bir hediye olarak dostu Sirve'ye sunma kararı almasına yol açtı. Ancak bu basit bir teslimat değildi. Bu kaderin ince bir dokunuşuydu. Beni Pekin'e, Sirve'ye götürmek üzere yola çıkan Yu Shulien adlı yiğit kadın savaşçı, benim hikayemin yeni bir sayfasını açtı. Ben tüm o görkemli sarayın içinde kaderin beni nasıl sınayacağını merakla bekliyordum. Ve çok geçmeden o gece geldi. Gizemli bir hırsız beni, bu efsanevi kılıcı, sarayın derinliklerinden çaldı. O an sadece bir eşyanın değil, onurun ve geçmişin de çalındığını hissettim. Hırsızın kimliği tüm bilgelik ve sezgilerimi altüst eden bir isimdi. Jen Yu. O, hem bir valinin kızı hem de karanlık güçlerin cazibesine kapılmış, benle eşit derecede yetenekli bir savaşçıydı. Jen Yu, benimle bir güç göstergesi olarak kullandı. Benimle ustam Li Mubai'nin karşısına bile çıktı. O an benim için zor bir zamandı. Li Mubai'nin eliyle nice düşmanı alt etmiştim ama şimdi o benimle kendi kılıcıyla yüzleşiyordu. Bu karşılaşma sadece bir dövüşten ibaret değildi. Bu iki farklı felsefenin çarpışmasıydı. Biri ruhunu arayan bir savaşçının bilgelik yolculuğu, diğeri ise özgürlük ve gücü arayan genç bir ruhun asi isyanıydı. Ben tüm bu karmaşanın ortasında sadece bir kılıç değil, aynı zamanda bir tanık, bir yol göstericiydim. Li Mubai'nin son nefesinde benim gücümle değil, bilge sözleriyle huzur bulduğunu gördüm. O, ruhunu özgür bıraktı ve ben onun ruhunun bir parçası olarak bu dünyada kalmaya devam ettim. Jen Yu ise benimle birlikte bir uçurumun kenarına geldi. O an benim için kaderin tecellisiydi. Jen Yu hırsı ve gücü elinde tutarak uçurumdan atladı. Ben onun elinde göğe doğru süzüldüm ve sonrasında yavaşça suyun derinliklerine doğru battım.
Ben, Yeşil Kader Kılıcı, artık göle yansıyan bir ay ışığı gibiyim. Biliyorum ki hikaye henüz bitmedi. Onur, onurunu arayanları bulacak. Sevgi, sevgiyi arayanları ve ben bu suların derinliklerinde yeni bir hikayenin başlamasını bekliyorum.